Cengiz.
Ben evdeyim.
Alo Zehra abla.
Ay Şule'cim, nasılsın kızım?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim güzelim. Ay geçen gün geleceğim dedin ya, nasıl burnumda tüttün. Arkadaşın o gazeteci geldi. Meleği seni konuştuk. Ah eski günleri yad ettik. Ay nasıl özledim. Ne zaman geleceksiniz?
Ben işim çok. Hemen gelemem abla.
Ah iş hayatı zor tabii. Haklısın kızım. Acaba ben mi gelsem yanınıza? Ay uzak yola gelemiyorum ama. Bandırma burnumun dibi. Gelsem bir iki gün sizi görsem.
Biz Bandırma'da değiliz. Biz Melek'le İstanbul'a taşındık.
Aa, ne zaman?
Yeni sayılır.
İyi misiniz bari?
İyiyiz. Ana kız. Yuvarlanıp gidiyoruz işte.
Aferin sana kız. Vallahi tuttuğunu koparmayı biliyorsun. Büyük şehirde bile bir başına ayakta kalmışsın. Anne dediğim böyle olur işte. Ya, kocasız, erkeksiz her işini kendin gördün. Kızını da büyüttün. Millet başında eri varken bile senin ettiğini edemiyor. Ama ben diyeyim, Melek de sana benzeyecek. Anası gibi hakikatli bir kadın olacak.
Tamam canım ablacığım. Ben seni yine ararım, tamam mı? Şimdi kapatmam lazım.
Tamam kızım. Öp Meleği benim için. Allah ayırmasın size. Birbirinize emanetsiniz.
Görüşürüz.
Lan Şule. Lan Şule. Sen kiminle iş düzüyorsun?
Ne taraf abla?
Beykoz'a.
Beykoz kocaman yer. Sahili var, köyü var. Neresine gideceksiniz?
Sür işte. Sahile doğru sür. Melek, içeride misin? Melek aç kapıyı. Açsanıza kapıyı.
Gönül ablaya mı baktınız?
Nerede onlar? Yoklar.
O bugün hiç açmadı.
Bir kız vardı hani yanında kalan. Zeynep öğretmenle.
Turnayı diyorsunuz. O okuldadır bugün.
Okul nerede?
Şu ışıkları geçiyorsun ablacığım. Sağa döndüğün zaman direkt okulu göreceksin.
Tamam. Eyvallah, sağ ol.
Duru?
Neredesin abla? Yetiştin mi turnanın çıkışına?
Yetiştim yetiştim, çıkmasını bekliyorum.
Abla, akşam yemeğini dışarıda yiyelim mi diyecektim. Hem işini kutlarız hem de yeni evinize.
Olur, güzel olur. Turna ile gittiğimiz bir kafe vardı, oraya gidelim. Turna da sevmişti.
Tamam, süper olur.
Tamam, biz eve uğrarız. Ondan sonra beraber çıkarız.
Tamam.
Görüşürüz birazdan. Ha, niye çıkmadın Turna?
Abla kolay gelsin. Buralarda bir okul varmış, ilkokul. Ne tarafta kaldı?
Evet, dümdüz git kızım. Solda karşına çıkacak.
Tamam, sağ olasın.
Görüşürüz Turna. Görüşürüz.
Turna?
Anne?
Ay canım. Çıkmayınca merak ettim seni. Ne oldu?
Ya öğretmenimin yazdıklarını defterime yazıyordum da çok mu beklettim?
<laughs> Ben seni hep beklerim. Sadece merak ettim ondan. Gel. Nasıl geçti günün?
Çok iyi. Anne bu ne?
Ben sana bahsetmiştim ya. Tavana yapıştıracağız bunu. Sonra karanlıkta parlayacaklar. Yıldız, gezegen.
Çok güzeller. Hemen eve gidince yapıştıralım mı?
Ama önce odayı boyatmamız lazım açık maviye.
Açık mavi.
Evet. Duru teyzenle yemeğe gideceğiz şimdi. Gel evimize gidelim. Hı?
Tamam.
Gel bu tarafıma. Hafta sonu baktım hava durumuna. Gayet iyi görünüyor. Battaniyemizi de alırız. Kuşları izlemeye gideriz.
Gerçekten mi? Ben de senin dürbününe bakabilir miyim?
Bakabilirsin tabii. Gel bunları da takalım. Gel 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 gel. Çok yakışıyor bere.
Tamam.
Gel bakalım. Takalım. Oldu mu?
Aldı. Canımsın benim, canım.
Canımsın benim canım. Hadi gel bakalım.
Melek gel kızım, hadi gidiyoruz.
Şule Hanım bu böyle olmuyor okulun ortasında. Hem biz konuşmuştuk, ne dediğinizi hatırlıyorsunuzdur.
O zaman öyle diyordum, şimdi böyle diyorum. O benim çocuğum.
Anne.
Turna.
Turna değil o, Melek. Onun annesi de benim. Ve benimle gelecek. Benimle gelecek. Hadi Melek gidiyoruz.
Şule Hanım yapmayın, görmüyor musunuz? İstemiyor işte.
Çocuk o çocuk ne istediğini nereden bilecek? Ben onun annesiyim. Yürü gidiyoruz.
Yapmayın ne olur. Turna, Turna, Turna.
Melek!
Turna! Şule Hanım. Konuşma sen olur.
Konuşma sen!
Şule Hanım lütfen.
Ne?
Şule Hanım, Şule Hanım. Turna, Turna. Turna, Turna.
Hadi bas gaza be! Sür sen de.
Turna! Turna!
Tamam. Gel buraya, dön önüne. Dön önüne.
Ne haber kız zilli? Nerelerdesin sen?
Ne oldu lan? Hani kızım beni istemiyor diyordun. Analık damarın mı kabardı? Niye aldık şimdi bunu?
Sana ne? Kız benim kızım. İster alırım ister veririm. Hadi kızım iniyoruz.
Ulan vallahi ne halim varsa göre. Ama bak arkanı toplamak bana düşmesin. Peşinden oraya gelmesem sen ne halt edeceksin?
Ay 30 kere aradı bu Zeynep karısı ya. Melek. Meleğim. Senin annen benim. Senin kaderin benim. Nasıl benim kaderim senin annen olmaksa, senin kaderin de benim kızım olmak. Bunu kabulleneceksin. Ağlama böyle bak. Anne çok üzülüyor lütfen. Sil gözyaşlarını şöyle gülümse bakayım anneye hadi.
Şule Hanım, bu duygusal anınızı bölmek istemem ama dondu mu lan? Yürüyün hadi. Yürü.
Gel. Ay yetti be. Ne var?
Şule Hanım, ne olur yapmayın. <laughs> Beni bir dinleyin, onu bu şekilde götürmeyin. Çok üzülür Turna.
Turna değil o. Melek. Melek! Hem sana mı soracağım çocuğumu ne şekilde götüreceğimi? Ben onun annesiyim ya.
Bir yerlerde buluşup konuşsak.
Ya ben seninle niye buluşacağım? Ben seninle niye konuşacağım? Sen benim seni içeri tıktırmadığıma dua et. Manyak!
Ali Bey, Ali Bey ne olur yardım edin.
Tamam. Tamam bir sakin olun. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Şule okul çıkışında gelip Turna'yı aldı. Birden karşımıza çıktı. Hiçbir şey yapamadım. Turna'yı da alıp gitti.
Tamam. Siz bir sakin olun önce. Ben şimdi Şule'yi arayayım. Bir konuşayım dönerim size.
Tamam.
Rıfat, biz geldik kardeş. Neredesin oğlum? Ha? Ay. Saatler olsun.
Hayırdır? Misafirimiz mi var?
Melek. Kızım.
O da mı burada kalacak?
Geç.
Gel Melekciğim.
Dur bakayım kim arıyor? Başlayacağım bu gazetecinin derdine. Seni niye arıyor?
Zeynep karısı arattırıyordur. Niye arayacak? Ver şunu.
Bırak. Senin yaptığına ne derler biliyor musun? Fare deliğine sığamamış, kuyruğuna teneke bağlamış derler. Ulan herifin suratı 5 karış oldu. Basın gidin dese ne halt yiyeceğiz?
Giderim ben de. Ona da yeterim, kendime de.
Vay. Anneye gel anne. Ulan açız aç aç. Daha kendi karnımızı doyuramıyoruz. Sen neyine güveniyorsun?
Biz Melek'le İstanbul'a taşındık.
Aferin sana kız. Vallahi tuttuğunu koparmayı biliyorsun. Büyük şehirde bile bir başına ayakta kalmışsın. Anne dediğim böyle olur işte.
Ben yeterim kızıma. Kızıma da yeterim, kendime de.
Hay Allah.
Gel bakalım. Ne yaptın bugün okulda? Derslerini yaptın mı? Melek. Ha? Baksana yüzüme anneciğim. Niye bakmıyorsun? Küs müsün? Anne kız arasında küslük olmaz ama biliyorsun değil mi?
Lan bırak evcilik oynamayı, kalk bir çay koy, iki lokma bir şey yiyelim ya. Sabahtan beri simitle duruyorum, midem böğrüme yapıştı. Kalk.
Ali Bey?
Zeynep Hanım, Şule maalesef benim de telefonumu açmadı. Ama tekrar deneyeceğim. Siz neredesiniz?
Bilmiyorum. Öyle oturdum kaldım.
Tamam, önce bir sakin olun. Siz yeni bir ev tutmuştunuz değil mi?
Evet.
Tamam, siz eve geçin. Bana da bir konum atın. Ben de şimdi çıkıp geliyorum. Ne yapacağız, yüz yüze konuşuruz.
Tamam, yolluyorum şimdi.
Kardeş, gel. <clears throat> Ya Rıfo. Kusura bakmıyorsun değil mi oğlum ya? Ha? Oğlum ben şimdi nasıl ayırayım anasıyla yavrusunu? Ha? Bizim ayarsız karı tutturdu kızım da kızım, kızım da kızım. Artık bir dam bulana kadar vallahi bizi idare edeceksin.
Ya ederiz. Ederiz de. Sen bu çocuk yengeyi istemiyor demiyor muydun? Ne oldu?
Ya biz bunu denize düştü öldü sanıyorduk. Meğersem hanımefendi arkamızdan dümenler çevirip kaçmış.
Yapma ya.
Tabii oğlum ya, bu var ya, bundan bir tane de yerin altında var. Bir de bunun şimdi Zeynep öğretmeni var. Sen tut onunla birlikte vın.